Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde tam burada kalmıştık. Ben biraz düzenleme yaptım. Şu siyahlıkları bir tık içeri kaydırdım. Bir de <laughs> karpuzlardan böyle şey yaptım içine. Ne derler ona? Kökü. Şimdi şu sandığa bunda da gereksiz hiçbir şey yok ki. Yani bu gereksiz değil de boş hiçbir şey yok. Nasıl edebiliriz? Şununla şunu değiştir. Pardon. Bununla bunu değiştir. Bu bölümde arkadaşlar biz bunu geri neden aldık ya? Kafa karıştı. Ha, şu demirleri al. Şu çiçekleri koy. Nether'a gideceğim. Şunları yiyeyim. Nether'da biraz araç yapacağız. Nether kalesini bulabilirsek Nether kalesini bulacağız. İnşallah bunları tamamlayacağız. Bizim epey bir demirimiz var. Fazlasıyla demirimiz var. Şunları hep bırakalım. Şu balıklar da gelsin ya. Kediyi belki evcilleştiririz. Bizim ne ihtiyacımız var? Bir tane kazma, bir tane kürek lazım. Tamam. Hatta şunlardan biraz alalım. Biraz craft yapalım arkadaşlar. Biz niye ikidir oraya tıklıyoruz ya? Şimdi tamam. Bir tane de kürek yaptığım zaman olmuş olacak. Aslında bir tane de şey yapsak daha iyi ya. Demir hangisi neydi bunda? Bir tane de kazma yapayım. Yapmadık değil mi biz? Tüh sana. Tüh sana, tüh sana. Tamamdır. Neyi bırakacağız? Şunları bırakacağız. Şu balığı bilerek aldım ki şurada kediyi besleyeyim de evcil hayvanım olsun diye arkadaşlar. Nerede o kedi? Kedi. Kedi. Kedi kedi. Kedi nerede ya?
Kedimiz yok ortalıkta. Elime balık alıp gezsem gelir mi acaba? Kedi. Sonunda buldum kediyi. Kedi. Kedi kedi kedi. Pisi pisi gel bakayım buraya. Kedi. Ha, bu da güzel kediymiş ha. Gözleri falan da mavi. Kaçma be. Şöyle eğilsem. Kedi. Bu niye gelmiyor be? Hı, geliyor. Gel canım benim gel. Kedimiz oldu. Kedi gel. Kedi. Kediyi eve tıkalım arkadaşlar. Kedi gel. Seni arkadaşlarına tanıştırayım. Kedi nerede? Kedi burada. Işınlanıyor tabi. Reis. Kedi gel. Kedi. Pis, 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 pis. Tamam, sen burada oturuyorsun, tamam mı? Otur canım benim. Şimdi arkadaşlar şu karşıda obsidyenler var. Biraz oradan alacağız. Biraz da bizim şunun altında lav falan vardı. Gerçi oradan da mı olur? Karşıda lav yerleri vardı. Oradan mı olur? Bir şekilde lav falan bulacağız. Hemen kazmaya başlayalım. Buradaki 3 taneyi aldık da bunlar işe yaramıyor sanırım. Ağlayan obsidyen. Bizim şimdi ana işimiz şey bulmakta. Lav. Ama lavı bulduk. Hiçbir işe yaramaz. Çünkü yanımızda kovamız yok abi. Ve boşa uğraşmayacağım. Bu evin altındaki yere dökeceğim ya. Orada lav fazlasıyla var. Bir tane de evde vardı. Burada vardı diye hatırlıyorum. Yetecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kova nerede? Kova, kova, kova. Evde mi acaba? Neyse şuradan yaparız ya. Buradan yapalım. Öyle. Çok da şey yapmaya gerek yok. Uzatmaya gerek yok. Bunu şimdi su ile dolduralım. Şimdi bunun altı sıkıntılı bir yer. Tam neresiydi? Tam altıydı herhalde.
Kas kas kas. Tam burası olması lazım. Ama o kadar da kazdık var ya. Burası olmuyormuş. Bir de burası değil ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gezintiye çıkacağız. Bir şey bulabilirsek. Yüzey üstünde bir lav bulabilirsek. Onu obsidyen çevireceğiz suyla. Öyle halletmeye çalışacağız. Hem de etrafı keşfetmiş olurum. Hatta şu konumu da açayım ben arkadaşlar. Nerede o? Genelde sanırım. Yok, oyunda mıydı? Buradaymış. Bu tarafa gidelim be. Bir eksi kısma doğru gidelim. Şu ormanlara falan bakalım. Bir şey bulabilirsem size de ekran paylaşırım hem gezerken. Bir şey keşfedersek. Bir tane daha kırık portal bulduk ama şu an sıkıntılı bir döneme gireceğiz. Neden derseniz gece olacak. Ve evden de bir hayli uzaklaştık. Oğlum ağaçlar neymiş be böyle? Şuradan gidip alacağım. Kırık portalda inşallah elmas vardır. Şansımıza olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Allah var. Oo, bu güzel oldu. Kırabildiğim kadar kıracağım. 5 tane var. Hadi artık. 4 tane kırsak yetiyor arkadaşlar. Sanırım. 10 tane aldım ve aldığım gibi eve kaçmam gerekiyor. Şunları da toplayalım ya. Bunlarla iksir falan yaparız. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Herhangi bir yerden Creeper çıkıp canımıza okuyabilir. Çünkü çok sessiz şerefsizler. Şu mantarları da toplayayım arkadaşlar. Bir daha buralara <laughs> gel git yapmayalım.
Örümceklerin gözleri nasıl parlıyor öyle? Şöyle yüz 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 yüz. Bunlardan uzak, bunlardan uzak. Onlar gelsin. Senden uzak. Hemen patlıyor. Hemen, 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 hemen. Bu Creeper'ların amacı ne? Kaç, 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 kaç. Amansız bir kaçış. Sonunda evime gelebildim. Keşke yanıma yatak alsaydım ya. Lan bu ne kadar hızlı böyle. Öl. Güzel. Epey de bal kovanı varmış buralarda. Lan. Şunları yiyelim. Şu köyde de uyuruz. Uyuruz, uyuruz, uyuruz. Aynen reis uyursun dedi bana. Bak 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 bak, kapıları zorluyorlar. Bak bak şunlara bak. Lan sen sudan nasıl çıktın? Şimdi buraya ben gireceğim. <laughs> Buraya şey koymuştum iki tane. Birinde yatıyor. Canımızı yenileyelim ya. Can kalmadı. Şu XP'leri de alalım. Bu hain Creeper'ı öldüreceğim. Bu hain Creeper ölsün. Gel bakayım. Gel bakayım. TNT yaparız bunlarla. Şimdi portalı yapmakta. Çakıl taşımız var mı bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Siz de gidin reisler ya, ben size bakmayayım. Siz bana şu anlık fazlasınız. Bak ısrarla gözümün önüne geliyor bak. Gel bana bak diyor. Portalı nereye yapsak? Portalı... Portalı buraya yapacağım. Tam buraya. Şimdi 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Tamam. Portalımız tamamdır. Şimdi bir tane çakmak yapmada çakmak yapabilecek malzeme var mı? Tamam yap. Varmış. Şunun birini alacağız. Bir demir. Demir almamış mıyız yanımıza? Hiç gerek yok. Şu var. Şöyleydi sanırım. Tamam. Şunu da mıknatısımızı da buraya koyalım. Hatta bunu güzel bir yere koyalım. Nere olabilir ki? Dışarıya mı koysak? Tam buraya koyayım. Pusulamız vardı sanırım. Pusulayla burayı eşleştirelim. Evimizin yeri olsun arkadaşlar. Yeri belli olsun. Ama şimdilik şeye gitmede. Nether'a. Bu şu ekmekleri al, şu gitsin. Nether'a su dökülmüyor yanlış bilmiyorsam. Hadi bakalım. İlk defa gidelim Nether'a. Ne oldu be? Oo. Nether bu kadar parlak mıydı ya? Etrafta yaratık yok değil mi? Tamam. Bu arada bu domuzlar bu portalın yanına gelemiyor arkadaşlar. Bunlar korkak olduğu için Nether'ın yanına gelemiyorlar. Altın herhangi bir şeyimiz var. Ama giymemiz gerekiyor sanırım. Bir tane crafting'den bir bot yapayım kendime. Burada bir tane bot. Sonra biz niye çıktıksak? Tamam. Artık rahat bir şekilde gidebilirim ama şunu öldürmem lazım ya. Gerçi bunları öldürmeye de gerek yok. Aa, ticaret yapamam ama altınım yok. Ticaret yapacaktım aklımca.
Yani kale male de hiç yok gibi etrafta, yakınlarda. Bir de şu tarafa bakayım. Etraf niye karardı ya? Böyle bir özellik mi var oyunda ya? Bir kararıp aydınlanıyor. Ben bunları öldürmeliyim. Gel. Gel gel. Sen gel. Öl. Heh. Bedava deri. Öl bakayım. Yani. Kazmam, demir kazmam burada. Demiri kullanacağız. Elmas önemli. Şunlardan biraz alalım. Şu mantarlardan da alalım. Tamam. Yok, pek bir şey bulamadım. Biraz altın getirip bunlarla bir alışveriş yapalım arkadaşlar. Güzel bir şey verir diye umuyorum. Başım döndü ya ilkinde, ne kadar uzun tuttu. İlk defa gidiyoruz diye mi? Harita yükleniyor diye mi acaba? Şimdi altın, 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 altın. 11 adet burada var. Başka hiç var mı ya? Şu neredeydi benim onlarım? O, bunda pusula da var. Pusulamızı alalım. Ya şu gereksizleri bırakayım ben be. Sen gereklisin, sen değil. Deri. Çakmak artık gerekli değil. Bunları bir boşaltalım ya. Boş yere envanterde. Kalabalık, sen dur. Artık suya da ihtiyacımız yok. Ya çakmak varmış bizde zaten. Biz boşa şey yapmışız. Tamam. Ne yapacaktık? Ha, altın. Şu manyeteti hemen bir şununla işaretleyelim. Tamam, artık pusula evimizi gösterir. Ve alışverişe gidelim. Arkadaşlar. <laughs> Biraz daha varmış. Onu almaya gittim. Şunlar da, şunu alalım da bir. Geriye dursun. Hızlıca bir Nether'a gidelim. Şimdi o nerede o domuzlar? Vardı burada bir tane gezen.
Işık mışık. İki tane niye koydu ya? Ah, uğraştırma beni. Ama vardı burada. Uğraşacağız bulmakla. Ha, karşıda var. Oraya nasıl çıkabiliriz? Oraya çıkamam. Oraya çıkmam imkansız bu. Şu yakınlarda. Aha, tamam. Merhaba, merhaba, merhaba. Hadi güzel bir şey ver. E hani? Deri mi? Deri mi? Hadi güzellik bir şey ver ya. Domuz. Ya bu bizi dolandırıyor bence ya. Harbi bu bizi dolandırıyor gibi. Ne bu? Bu ne bu? Bu ne? Lütfen güzel bir şey var. Bu kasadan item çıkarmak gibi bir şey. Kumar oynuyoruz şu an. <laughs> Aa bak güzel bir şey verdi bu sefer. Ya verdiğine bak. Allah aşkına çakıl verdi bana ya. Bana bildiğin çakıl verdi. Bunların bütün hepsini harcayacağım arkadaşlar. Güzel bir şey çık. Aa! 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 Gast verdi bize. Sen adamsın var ya. Acaba bununla vere vere levelimiz mi yükseliyor bununla? Deneyeceğim. Hepsini buna vereceğim. Harbi güzel şeyler vermeye başladı şu an. Aa, iki tane oldular. Hızlı bir şekilde kasacağız. Aa, 3 oldu. 3 3 3. Sen de al. Sen de al. Böyle daha iyi. Aa, at atabildiğin kadar at şöyle. Ama kötü bir şey veriyorlar şu an ya. Harbi kötü verdiler. Şu üçünü atayım. Bak nasıl alıyorlar bir de. Anında kapıyorlar var ya, yam yam gibi. Altını anında kapıyorlar.
Yani pek bir şey çıkartamadık arkadaşlar ama sağlık olsun. Ne verdiler bize? Ruh hızı. Bu ruh hızının ne olduğunu bilmiyorum. Bunları verdi. Bir tane ateş yükü iyidir. Yani hiç çoktan iyidir. İki tane ent incisi. Şuna sevindim. Bir tane kuru gastımız var. Bu karlı. Bu karlı olabilir. Hadi. Heh. Uuu, akşam olmuş. Ama ne güzel oldu değil mi? Yavaş yavaş büyütüyoruz. Işıklar da canlı. Güzel oldu ya. Evimize gidelim. Buraları da ışıklandırmak lazım. Buralar biraz karanlık. Ama evimin önünü ışıklandırdım fazlasıyla. Evim de tatlı ya. <laughs> Neyse. Bu lan açamadık. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.